Ama senin bu arabayı göremedik. Bir tur daha bizi ataydık ya Maho.
Ya yürüyün gidin. Başkasıyla maytap geçin. Kundiler.
Maho! Maho neredesin oğlum?
Buyurun burada otur.
Ulan ne diyorsun oğlum burada?
Ağam öyle bir yani moralim bozuktu. Oturup kendi kendime duruyordum.
Neye moralin bozuk ki? Bak her şey halloluyor işte.
Esah mı?
Tabii. Az önce Nusret komiser aradı. C E O arabayı kakalayan herifler yakalanmış. Yakında parayı kurtaracaklar, merak etme.
Ay güzel.
Ne oldu? Sevinmedin mi oğlum?
Hanımım ya para benim umurumda değil ki. Yani rezilliğimiz paranın yanında ne ki?
Seninki rezillik değil, düpedüz kazıklanmak Maho.
Evet, biraz da akılsızlık. O kadar dedik dinlemedi. Çiftliğin bütün arabaları seni. İlla tutturdun bir araba sevdası. Oğlum çok mu istiyorsun kendine mahsus bir araban olsun?
Yalan yok vallahi çok istiyorum.
O zaman siyah bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Ne sürprizi?
Görürsünüz. Madem ki Maho Efendi bir araba istiyor, e bir ağanın görevi de kahyasının istediğini yerine getirmektir.
Vallahi esah mı?
Esah.
Ağam beni çok mahcup ettin, hiç beklemiyordum böyle bir şey yani vallahi çok heyecanlandım şimdi.
Gel bakalım benimle, yürü.
Hadi gel, gel bakalım.
Allah!
Maho, bak siyah araba aldım. Beğendin mi Maho?
Eh be
Alacağı olsun ağam.
Bak hem araba aldım hem özel plaka çıkarttıydım. Bak otuz dört H O H altmış üç. Açılımını biliyor musun sen?
Biliyorum ağam.
otuz dört hayvan oğlu hayvan altmış üç.
E, çok iyi düşünmüşsen ağam. Eksik olma.
Ya nereye gidiyorsun? Ne güzel gülüydük.
İş mi senin şimdi bu yaptığına? Hevesini kursağında bıraktın çocuğun. Sen de az çocuk değil sana.
Beter olsun. Ne güzel araba aldık. Arabanın güzelliğine bak. Biraz kırmızısı var bunun da ama. Spor. Karı arabası değil, erkek arabası. Bak bak bak. Bak.
Yarın matematik sınavı var. Siz çalıştınız mı?
Vallahi benim hiç çalışasım yok.
Şirin çalıştıkları ikimize de yeter vallahi. Yanımda oturuyor nasıl olsa değil mi Şirin?
Yağma yok. Herkes kendine çalışacak.
Oh, bulmuşlar işin kolayını.
Aa, Haydar Hoca geliyor.
Çocuklar merhaba, nasılsınız?
Aa hocam hayırdır? Hangi rüzgar attı buraya?
Ya kiralık ev bakıyorum da Ramazan Efendi. Şu köşede var bir tane ya. Üçüncü kat iki artı bir. Tam da bana göre aslında ama.
E, vermediler mi?
Yok ya. E, bekar ev vermiyormuş ev sahibi.
Tanıyorum ben ev sahibini. Suratsız bir kadın.
E yok mu hocam bir kız arkadaş falan? Nişanlıyız, evleneceğiz de tak koluna götür.
Doğru valla. Evlenecek çiftlere ev sahipleri ev vermeye bayılırlar.
Ya aynen öyle ablacığım ya. Ben de söyledim nişanlıyım diye ama tutturdu kadın getir nişanlını göreyim diye ya.
Ee yok mu bir namzet hocam?
Ya aslında vardı da geçen hafta ayrıldık ya.
Derdim bu olsun öğretmenim ya. Çocuk oyuncağı. Şipşak hallederiz.
Ciddi misin sen Mehmetcan?
Ha? Ha. Söyle Mehmetcan.
Ya Hamiyet abla tanıştırayım. Bizim Haydar hocamız.
Memnun oldum beyefendi.
Sana işimiz düştü Hamiyet abla. Bir iyilik isteyeceğiz.
Hayrola, ne isteyeceksin?
Ee, şey aslında Hamiyet Hanım, e, bana bir kadın lazım. Kısa, ayaküstü, yarım saatlik.
Oha, çüş, ayı. O ne demek be ya? Bir de öğretmen olacak bu he mi? Ben sana şimdi...
Ya dur Hamiyet abla, yanlış anladın. Öyle anlatılır mı Haydar hocam ya? Bak Hamiyet abla şimdi.
Sırf senin gönlün olsun diye Mehmetcan. Sırf şu çocuğun gönlü olsun diye maksat. Ha öğretmenseniz üstünde o kadar emeğiniz var da sakın aklınıza kötü bir şey gelmesin ha.
Rica ederim Hamiyet Hanım, gerçekten Allah razı olsun.
Vallahi gidiyorlar.
Helal ya.
Vallahi bu Haydar bizim çocuklardan daha çocuk bize ya.
Mehmetcan! Şirin nerede?
Bizde! Musti ile Ece'ye bakıyorlar.
İşte bu bina.
Kolay gelsin öğretmenim. Yalnız bu arada böyle durmayın böyle asker gibi ya. Ev sahibinin karşısında siz nişanlısınız. El ele kol kola.
Haklısın Mehmetcan. Müsaade var mı Hamiyet Hanım?
Just. Kal öyle. Kal. Bak asansörden çıkarız. Girerim kuluna ama o da azıcık. Yok öyle el ele kol kola Mehmetcan. Yani işine gelirse.
Tamam ya, kızmayın. Allah Allah, azıcık. Buyurun.
Mersi.
Siz şimdi nişanlısınız, öyle mi?
Evet efendim, biz nişanlıyız.
E hayırlısı olsun bakalım, nasıl olacaksa.
Ne demek nasıl olacaksa? Sen yakıştıramadın benim nişanlıma. Eh, teessüf ederim sana.
Aha geliyorlar.
Bozuk geliyor bunlar.
Ah, önce o kartoloşları kendine baksın. Yakıştıramadı beni sizin yanınıza.
Ya Allah Allah, yakıştırsa ne olur, yakıştırmasa ne olur ya? Evlenmeyeceğiz ki gerçekten biz.
Evet ya Ahmet, sen de bayağı bir abarttın.
Hiç kimse beni akir göremez Mehmetcan. Sırf o karıya inat gideceğim, alacağım bir tane gencecik oğlan, basacağım nikah, ondan sonra böyle karşısına geçip göbek atacağım o çatalozun.
Maho?
Hamiyet merhaba. Ben dün gece için senden af dilemeye gelmek istedim. Onun için de elim boş gelmeyeyim dedim. Bunu almıştım ama seni başka planlarım var herhalde.
Maho?
Görüşürüz Memocan.
Anlamadım ben ya hiçbir şey.
Anlamayıver bir şeycik de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.